Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yine Brawl Stars oynayacağız. Hem arkadaşlar ben kutuyu açmayacağım demiştim ama açtım. Açınca bir de ne bakayım, ikisinden de bir şey çıktı. Bir tanesinden yıldız gücü çıktı. Bir tanesinden de Daryl çıktı. Keşke size saklasaydım. Onun altına bir tane kutu yaptım ama o kadar da sevineceğini sanmıyorum. Babamı çağıracağım. Baba çıkar mısın bir oradan? Şuraya bas. Şimdi seni davet et. Hala öyle. Bir saniye Arda, tekrar seni şey yapacağım. Şu an tamam oldu. Şimdi oldu. Şimdi oynayıp bir şey mi yazdı? Hayır. Arkadaşlar o kutuyu <laughs> video dışı açıyorum hep ama videonun sonunda açacağım. Yetişemedim. Çok aptalım ya. Orada hiç kimse aslında gol yemez. Benim yüzümden yedik. Allah. Nasıl öldüm ben orada? Hem ben şöyle bir şey fark ettim Daryl'da arkadaşlar. Ultisi kendi kendine doluyor. Yanında görüyorsunuz. Ultisi kendi kendine doluyor. O olayı çok sevdim. Ama diğer karakterlerde de olsaydı daha güzel olabilirdi. Keşke atmasaydım. Kalenin içine girseydim. Allah. Orada zaten top değilmiş. Baba başka kişiler ben sen sataşma. Topu olan kişilere sataş. Keşke uçmasaydım öyle. Maç bitti.
Aa,
Açayım mı kutuyu arkadaş? Açıyorum ya. Çıkmadı. Çıksaydı daha güzel olurdu. Arkadaşlar henüz bir efsane çıkaramadım. Ve gizemli.
ben de çıkaramadım. Hadi başlayalım.
Ben hazır dedim. Arda'yı atacağım çünkü çevrim dışı oldu. Hayır, iptal iptal. O gitmişken bari çift atalım bir tane.
Şimdi çift hesaplaşma açıyoruz arkadaşlar.
Hemen gidelim.
Ya ultiye bastım ben ya. Bin kez bastım. Ama ultiyi kullanmadı işte. Kaçsaydım daha iyiydi. Öldüm baba baba. Gaza gitme baba. Gaza gitme. Baba sana yetişeceğim. Boşuna kullanabiliriz ultiyi. Neden? Çünkü kendi kendini dalıyor zaten. Baba sen girsen daha mantıklıydı. Çünkü senin canın daha fazla. Nasıl hesaplaşmaya kaldık hemencik. Biz kötü oynuyoruz arkadaşlar. Nasıl kalabildik? Beleşe şeyler var. Allah. Ben öldüm sanırım. Öldüm baba. Baba bir vursaydın ölüyordu. Yerinde satarsaydın kazanıyorduk. Ölüyorduk diyorum ya. Alsana. Hepsini aldım baba bir anda ya. 4 tane düştü. Oha Şeli. Şel'in oha. Şel bir koyardı ama koyamadı. Baba bir vursan ölecek. Öldürdüm. Arkadaşlar hem böyle yaptım işte yapamıyorum. Arkadaşlar hem bu arada siz de Brawl Stars yükleyebilirsiniz. Çok güzel bir oyun. Bir de kanalıma abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açıp yanındaki tümü hiçbir zaman bazen net tıklayın. <laughs> Tıklayın diyorum. Tümü yazana tıklayın. Ve bizden haberdar olabileceksiniz. Artık her gün video atacağız. Hem bu arada arkadaşlar, hem şurada çıkan şeyi de tıklayabilirsiniz. Koyabilirsem eğer. Arkadaşlar başlıyoruz. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ama ben öleceğim sanırım.
Arkadaşlar. Annem oradan bizi güldürdüğü için gülüyorum. Allah şansa bak ya. Arkadaşlar hem gülme sesleri geliyorsa özür dileriz. Buradalar baba. Baba baba baba. Ölüyorum baba. Öleceğim. Öldüm. Baba öldü. Bir kişi kaldı. Baba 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 yanıma. Baba bir vursa neredeyse ölecek. Baba aferin. Ben doğmadım. Doğup bir koyacaktım, ben öldürdüm gözükecekti. Ne güzel. Rütbem 12 oldu. Bu kadar çabuk rütbe.
Sanırım çok iyiyim oyunda ben.
Arkadaşlar her zamanki gibi evdeyiz. Hem bu aralar video atmıyorum. O yüzden özür dilerim.
Atamıyorsun ki.
Hem kolum kırıldı arkadaşlar.
Herkes değil.
Her bir geçmiş olsun için takip edip like atmayı, bir de bildirimleri açıp tümü demeyi unutmayın. Yorumlara da geçmiş olsun yazana kalp yapacağım arkadaşlar. <laughs> Her mantar gördüğümde koşuyorum. Allah vallahi git. Vallahi öleceğim. Öldüm. Orada bir fake atacaktım ama atamadım. Baba orada bekle. Çıkma. Dans et falan. <laughs> Baba baba oyna baba ya, yoksa oyundan atacak. Hemen şuna yetişmem gerekiyor. Allah. Beni öldürmüştü o demin değil mi? Kendi kendine öldü ya.
Öldüm ona göre.
Ya kendi kendine öldürmemiş, bu öldürmüş.
Öldüm ona göre.
Öldün mü? Aa evet ölmüşsün.
Ona göre.
Ultisini boşa kullandı. Ultim de oldu. Ne boşa kullandım. Boşa kullanıyorum ultimi. Hoşuma gidiyor. Hemencik doluyor ateş edince de ulti arkadaşlar. Allah doldu. Doldu. Vallahi kaçıyorum. Ya dumana kaçtım ya. Keşke Yunan <laughs> onlardan kaçacaktım. Neyse. Böyle hatalar olabilir.
Kupam çok düşük ya. Ama mega kutuya az kaldım. Çok güzel duruyor. Bu mu oldu, ne oldu? El Primo çıktı. Daha ne değiştireceğim? Hemen böyle gözümü kapatıyorum. Bir tane. Hayır, bu olmaz. Arkadaşlar o gün de kar çıktı ama. Ama babam duydu. Babam duymadan yapalım bir kere daha. Ya Jackie bende yok ama. Jackie ama çok istiyorum. Sen bakma. Gördü mü? Görmedi herhalde. Ama seç demedim. Karlan girdik. Neyse hakkımmış demek ki. Belki birinci olacağız. O da Karl'dan dolayı olacak. Her işin bir hayırı vardır. Baba sen de sustun. Baba sustun.
Ben buradayım. Seni takip ediyorum. Seni dinliyorum. Niye öldüm hemen ya? Ben hemen ölüyorum ya. Çok mu güçsüzüm?
<laughs> Yo. Babam seni gösterdim biraz önce.
Hmm.
Evet.
Konsantre olmuş öğreniyorum.
Allah git. Git Brock. Bu ara hiç Brock olmuyorum. Allah git Brock. Brock ben sana ölürüm. Allah'ım ya. Neyse ultisi boşa gitti. <laughs> Neyse zaten ölecektim ultisinden de. Ya of, -4 yemek ne ya? Başka şeye gireceğim. Hangisine girsem acaba? Kuşatmaya girelim. Babam bu oyunu bilmiyor. Neyse ben gözümü kapatayım. Tekrar yapayım. Ay, aradan baktım arkadaşlar.
<clears throat> Bu.
Peki çıktı. Baba şimdi bu oyunda çivileri toplayacağız, tamam mı? Çiviler çıkacak, çivileri toplayacağız. Ondan sonra en çok çivi toplayanın boss'u çıkacak, karşı takıma sataşacak. İlk bu alet kıran takım kazanacak. Ve en çok hasar veren takım kazanacak. Poco'dan girmek de buna kötü oldu ya.
Allah Allah git. Buraya gelmiş ya. Ultimi bıraktım mı ben? Hayır. Ultimden saldırdım. Doğru, benim ultimden saldırılmıyordu. Ve gelelim şurada. Ölemiyorum da. Öldüm. Ya siz de saldırmayın bari ya. Ama haksızlık bu ne ya? Bir de öldürdüler. Bence bizim oyuncularımız kötü. Veya biz beceremiyoruz.
Ben mi?
Ne ya? Hem bizi oradan güldürüyor. Çıkmayacak baba. Hangi oyuncu olsam? Bu sefer gözüm açık yapayım. Tamam, kapalı yapacağım. Neyse, Barley de güzel. Hem demin ben Barley'i mi ölmüştüm? Ne olmuş? Neyse. Hadi. Boşa ateş ediyorum. Çok hoşuma gidiyor nedense boşa ateş etmek arkadaşlar benim. Şunlara hemen ateş ediyoruz. Ve bunu alıyoruz. Bu sefer bizim kuşatmamız gelecek bence. Düştü. Ben de karşı takıma gidiyorum. Baba biz de karşı takıma gidelim. Ultimi atacağım oraya gider gitmez. Biz de bir de öldüreceğiz. Ah be. Biz de bir de bitirdik. Ya yine sivrisinek ısırmış. Ay. Sosijopi. 13 rütbe oldum be. Tekrar oyna deseydik. Karakterini mi değiştireceksin? Yine açacağım. Allah çıkmadı. Orada bir bug yaptım. Sohbete girip açtım.
Arkadaşlar hemen bir bak biliyorum. Hazırdayken konuşabiliyoruz. Böyle aynı anda hazırlan sohbete basıyoruz, oluyor. Birazdan onu yapmayı deneyeceğim. Biraz zor oluyor ama oluyor. Belki sizde olmayabilir. Belki iPad'e özel bir şeydir. Ama sanmıyorum öyle olduğunu. Kolum ya. Neyse. Bizim kuşatmamız gidiyor. Bunlar güzel oynayamıyor ya. Yolda kişiler de şey yapıyor. Bütün herkes öldü ya. Hemen şunu gebertmem. Aa! Mahvettiler ya. Baba çivileri toplamamız lazım acil. Baba onlar bu sefer şey yapacaklar. Onların bu sefer botu gelecek. Acil çivi toplamamız gerekiyor.
Hepimiz birden saldıralım.
Hayır. Onların robotu bize geliyor. Ya git ya. Ben seni ne yapayım ya?
İki kere vursak ölecek. Hadi acele edelim ya.
Ya gel.
Başardık.
Onların da ki daha fazla hasar. Aa! Şey aldı, neydi? Hasar. Söyleyemedim. Kuşatma yok mu? Aa! Şu kamerayı şöyle mi koysam kamerayı? Şöyle koyayım kamerayı arkadaşlar. Çünkü oradan kaç tane topladığımız gözükmüyor. Biz kazandık. Onlar daha güzel oynadı ama biz kazandık arkadaşlar. Tekrar oyna demeyelim ya. Tavşancığım da çok güzel.
Arkadaşlar bu son tur. Bundan sonra videoyu bırakacağız. Elmas kapmacayı da oynayalım bu sefer. Baba şeyin gelmiş. Baba çık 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 çık. Ya diyemedik ya. Ben <laughs> keşke çıkamaz. Şöyle mi koysam? O zaman oynayamıyorum. Bu kamerayı itiyorum. Geliyorum. Yolları açın. La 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 la. Yolları açın dedim, açtılar. Sağ ol. Sağ olsunlar, yolu açtılar. Allah git. Ya Mr. P var karşıda ya. Bu da herhalde boss oldu. Sanırım o boss. Bosslar çabuk ölüyor. Ama. <laughs> Baba ya. Of. Hemen şunları şuradan alalım. 4 5 5 5 5. Ya baba, baba onları alın ne olur. Heh. Baba onları acil almamız gerekiyor. Yoksa kazandılar onlar be. Baba. Baba onlar o Rico'yu alırsaydı.
Heyecanlandırdın sen bizi.
Heyecanlanmak gerekiyordu çünkü. Olmadı.
Maalesef.
Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Hem bu arada arkadaşlar bize kötü yorumlar atmayın. Ve bu arada biz daha 3. Brawl Stars videosu çekiyoruz. O yüzden tam alışkın değiliz. Hem heyecanlanıyoruz yani ekran geçince. O yüzden biraz kötü oynuyoruz. O yüzden bize kızmayın. Görüşürüz. Bay bay.